Çocukluk yaş döneminde bağışıklık sistemini alerjiye ve alerjik hastalıklara karşı güçlendirmek için öncelikle var olan alerjiye karşı önlem alınmalı ve alerjik hastalığın, örneğin bu alerjik astım ya da alerjik nezle olabilir, tedavisi tam olmalıdır. Bunun dışında tam ve düzenli bir uyku bedeni hem zinde tutar hem de bağışıklığı güçlendirir. Bebeklerde, çocuklarda ve gençlerde beslenme düzenli olmalı, öğün atlanmamalı, basit şeker tüketilmemelidir. Beslenme kişinin alerjisi varlığında alerjiye neden olmayan, vücuda yararlı, lif ve antioksidan yönünden zengin meyve ve sebzeler, et ürünleri ve tam tahıl da içeren protein ve karbonhidrat grubu besinlerle dengeli bir şekilde sağlanmalıdır. Bu şekildeki beslenme vitamin ve mineraller yönünden de zengin içerikli olur. Bu da bağışıklık sisteminin doğru çalışmasını sağlar. Örneğin D vitamini diğer vitaminlerle beraber vücudumuzda birçok metabolik yolun çalışmasında görev alır. Astım, atopik dermatit gibi alerjik hastalıkları olan çocuklarda yapılan çalışmalarda D vitamini düşüklüğünün hastalıkta kontrol kaybı ile ilişkili olduğu gösterilmiştir. Ayrıca süt ve yumurta gibi bebek beslenmesinde önemli yeri olan besinlere karşı alerjide de yapılan kısıtlı diyetler, vitamin ve mineral eksikliklerine neden olur ve bağışıklık sistemine direnç kaybettirir. Alerjik hastalıklarda bu açılardan dikkatli olunmalı. Besin alerjisinde de hastalarımızın büyümesini sağlayacak eşdeğer besinler yerine konmalı, gereken durumlarda vitamin ve mineral takviyesi yapılmalıdır. Tüm çocuklarımıza sağlıklı günler dileğiyle.